Merhaba sevgili gençler. Saf maddeler konusuna başlıyoruz. 7. sınıfların 4. ünitesinin konularından birisi bu. Elementler ve bileşikler bu dersimizin konusu. Kütlesi ve hacmi olan her şeye madde denildiğini önceki yıllarda görmüştük. Maddeyi iki grupta inceleyeceğiz. Saf maddeler ve karışımlar, yani saf olmayan maddeler şeklinde. Saf maddeler iki çeşittir. Elementler ve bileşikler olmak üzere. Elementler kendi arasında atomik yapılı element, molekül yapılı element olmak üzere iki çeşittir. Bileşikler de molekül yapılı bileşik ve molekül olmayan bileşikler şeklinde iki çeşittir. Karışımlar bir sonraki dersimizin konusu. Saf maddeler yapısında tek cins atom veya tek cins molekül olan fiziksel yollarla daha başka, daha basit maddelere ayrışmayan maddelerdir. Biz onlara saf madde diyoruz. İki grupta incelenirler: elementler ve bileşikler. Elementlerle başlayalım. Aynı tür atomlardan oluşan saf maddelere element denecek. Yani tek cins atomdan oluşacak. Atomik yapılı olabilir. Burada gördüğünüz gibi demir, bakır, alüminyum bunlar atomik yapılı elementlerdir. Gördüğünüz gibi tek tek aynı cins atomlardan oluşur. Veya molekül yapılı da olabilir elementler. Şurada gördüğünüz gibi oksijen, hidrojen, flor, klor bunlar da molekül yapılı elementlere örnektir. Gördüğünüz gibi ikili ikili geçseler de aynı cins atomlardan oluşmuştur elementler. Elementlerin özelliklerine bakalım. Elementler sevgili gençler sembollerle gösterilir ve bu semboller dünyanın her yerinde aynıdır. Latince isimlerinin genellikle baş harfi tercih edilir. Ancak aynı harfle başlayan başka bir element varsa yanındaki ikinci, üçüncü harfleri yanına eklenir. Bu şekilde semboller oluşturulmuştur ve uluslararası bir bilimsel dil oluşturulmuştur. Yani Japonya'da da, Arabistan'da da aklınıza gelen her yerde aynı element sembolleri kullanılır. Elementler tek cins atomdan oluşur sevgili gençler. Tek cins atomdan oluşacak. Yanına ikinci bir atom çeşidi gelirse o artık element olmuyor, bileşik oluyor. Farklı elementlerin atomları da birbirinden farklıdır. Yani bir altını oluşturan atomla bir demiri oluşturan atom birbirinden farklı atomlardır. Elementler saf maddeler olduğu için belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Fiziksel ya da kimyasal yollarla daha basit maddelere elementler ayrıştırılamaz. Fiziksel yolla ayrıştırılamaz da kimyasal yolla niye ayrıştırılamaz? Zaten tek cins atomlardan oluşuyor ya, yani ayrıştırsan da aynı atomlara ulaşacaksın. O yüzden ayrıştırılamazlar. Elementler her dilde başka isimler alsalar da sembolleri bütün dünyada aynıdır. Bilimsel iletişimi kolaylaştırır bu yöntem. Hidrojene biz de H diyoruz. Çinliler de H şeklinde gösteriyorlar.
Gençler, elementler periyodik tablo diye bir tabloda belirli kurallara göre gösterilmektedir. Biz bunlardan ilk 18 element ve günlük hayatta çok fazla kullanılan elementlerin sembollerini öğreneceğiz. Periyodik tablo elementlerin gösterildiği bir tablodur. Yaklaşık 118 element bulunuyor burada. Bunlardan büyük bir kısmı doğal element, bir kısmı da laboratuvar ortamında elde edilen yapay elementler. Gençler, elementlerin sembollerini ezberlemek durumundayız. Gözünüzde korkmasın, o kadar da zor değil. Genellikle isminin baş harfiyle gösterilir. Aynı baş harfiyle gösterilmeyen bir takım elementler de var ama az onlar ve onlar da bir işaret koyup ekstra üzerinde durursan kolaylıkla öğrenebilirsin. Hidrojen, Latince ismi hidrojenyum. İşte oradan biz hidrojen demişiz. Baş harfi H. Helyum da aynı harfle başladığı için yanına ne olmuş? İkinci bir harf gelmiş. İkinci harfi de yanına eklenmiş. Şimdi elementlerin isimleri isimlendirilirken, isimleri yazılırken büyük harf kullanılır ve genellikle tek harf tercih edilir. Ancak aynı isimle başlayan bir tane daha varsa ikincisinde ikinci harf yanına küçük harf olarak eklenir. Bu bir kuraldır. Ben bunu H, E'yi büyük harflerle yazamam. Birincisi daima büyük, ikincisi daima küçük göstermem gerekir. Lityum Li, berilyum Be, bor B. Çocuklar, berilyum ve bor aynı isimle başladığı için berilyum Be almış. Karbon C, çünkü Latince carbonium diye ismi o şekilde yazılıyor. Karbon demişiz biz, baş harfi C. Azot nitrojen Latince adı. Biz azot demişiz, baş harfi ondan dolayı N. Oksijen O, flor F, neon N, sodyum natriumdan geliyor. Na, magnezyum, alüminyum, bu sembolleri gençler ezberleyeceğiz. Ezberlemekte zorlanan arkadaşlarım küçük birer işte post-it'te, kağıda bir şeylere yazarak çalışma masasının önüne yapıştırırsa, ara ara bakarsa bu şekilde kolaylıkla ezberleyebilir. Periyodik tablodaki ilk 18 element böyle isimleri ve sembolleri, bunları ezberlemek durumundayız. Bir de günlük hayattan ve sorularda karşımıza sıkça çıkan elementler var. Bunlar da bu şekilde demir, Fe, bakır, Cu, altın, Au, gümüş, Ag, iyot, I, çinko, Zn, kurşun, Pb, civa, Hg ve platin, PT. Bunlar da günlük hayatta sık karşılaşılan elementler. Evet, bazı elementlerin kullanım alanlarına da örnek verelim. Hidrojen gençler renksiz ve havadan hafif bir gazdır. Oldukça da yanıcıdır. Suyun ve bütün organik maddelerin yapısında bulunur. Yanıcı olduğu için roket yakıtı olarak da kullanılır. Yapısı moleküler yapılıdır. Yani şu şekilde ikili ikili gezer. Helyum havadan daha hafiftir. Zeppelin ve uçan balonlarda kullanılır. Helyum atomiktir. Tek tek atomlar halinde gezer.
Lityum, pil, ilaç ve cam özellikle ilk aklımıza gelecek olanlar ve seramik sanayinde kullanılır. Berilyum ısı ve elektrik iletkeni olarak kullanılır. Hava ve uzay taşıtlarının yapımında kullanılır çünkü hafif bir metaldir. Bor bizim için önemli çünkü dünyadaki şu ana kadar tespit edilen en büyük rezerv ülkemizde. Aşağı yukarı dünyada şu an bilinen rezervin %72'si bizim ülkemizde. Deterjan, ilaç ve ısıya dayanıklı cam üretiminde kullanılır. Hani bor cam denir ya, bir marka da olmuş aslına bakarsan ama o bor cam gerçekten içindeki bordan dolayı. Isıya dayanıklı kap üretiminde daha çok kullanılır. Onun dışında yakıt takviyesi olarak da kullanılır roket yakıtlarında, hatta araçlarda bile artık takviye olarak kullanılabiliyor. Karbon organik maddelerde bulunur. Karbondioksitin yapısında bulunur. Azot gübre ve patlayıcı yapımında kullanılır. Havanın %78'i azottur. Bizim için de önemlidir canlılar için, ancak bizim azot kaynağımız direkt havadan solunumla aldığımız azot değil. Biz azotu yediğimiz besinlerle alabiliyoruz. Oksijen solunum gazıdır gençler. Yani yeryüzündeki canlıların büyük bir kısmı oksijenli solunum yapar. Bu yüzden önemlidir. Yanma ve paslanma oksijen sayesinde gerçekleşir. Flor diş macunlarında kullanılır daha çok. Neon renkli reklam panolarında kullanılır. Sodyum tuzun yapısında var en önce bilmemiz gereken. Eczacılık, tarım ve benzeri alanlarda da kullanılır. Magnezyum hava taşıtlarında kullanılır. Alüminyum mutfak aletlerinin yapımında kullanılır. Tencereler, tavalar artı dekorasyon. Silisyum camın yapısında çok bulunan bir elementtir. Kumdan elde edilir genellikle. Fosfor suni gübre, havai fişek ve kibrit yapımında kullanılan bir elementtir. Kükürt barut yapımında ve kuru meyvelerin kurutulmasında kullanılan bir elementtir. Klor tuzun yapısında bulunur. İçme sularında ve yüzme havuzlarında dezenfektan olarak kullanılır. Hani zaman zaman musluklardan su bembeyaz akar ya, işte klorlanmıştır o. Zehirli bir gazdır aslına bakarsan ama yani zaten mikropları öldürmek için kullanıldığı için gereklidir zaman zaman. Argon gazı ampul ve floresan tüplerinde kullanılan bir gazdır, bir elementtir. Kurşun radyasyon kalkanı olarak genellikle hastanelerde, röntgen çekilen alanlarda falan kullanılır. Civa termometre ve barometre yapımında kullanılır. Civa çok enteresan bir elementtir. Doğada bulunan tek sıvı metaldir normal koşullarda. Doğada sıvı halde bulunan tek metal. Geldik bileşiklere. Gençler, iki veya daha fazla çeşit element bir araya gelerek oluşturdukları saf maddelere ne denecek? Bileşikler denecek. Bileşik denir. Bileşikler şey olabildiği gibi, yani moleküler yapıda olabildiği gibi molekül yapmaya da bilir. Şurada birkaç molekül yapmış bileşik örneği görüyoruz. Örneğin su olabilir bu, H2O.
Bu karbondioksit olabilir. Örneğin şu ne olabilir? İşte NH3 amonyak olabilir gibi. Bileşiklerin özelliklerine bakalım. Gençler, elementler gibi bileşikler de saf maddelerdir. Ancak elementlerden farklı olarak formüllerle gösterilir ve formülde hangi elementten ne oranda kullanıldığını görebiliriz. Örneğin buraya baktığımızda bir tane azota 3 tane hidrojen bağlanınca amonyak oluşuyormuş. Yani formülle gösteriyoruz ve formülde oranlar bellidir, nettir. Yalnızca kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Yani buradaki azotu ve hidrojeni kimyasal yöntemlerle ayrıştırabiliriz. Belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır bütün saf maddeler gibi. Molekül yapılı ya da iyonik yapılı olabilirler. Molekül yapılı olmayanlara iyonik yapılı bileşik de denilebilir. Elementlerin birleşme oranları formüllerde görülür gençler. Mesela karbondioksite bakalım. Bir kap karbona 2 kap oksijen konulmuş, karbondioksit olmuş gibi. Yapısındaki elementlerden farklı bir özelliğe sahiptir. Mesela su. Ne var yapısında? Hidrojen var. H2 şeklinde moleküler bir elementtir. Oksijen var yapısında. O da moleküler bir elementtir. Hidrojen yanıcı bir gazdır. Az önce de söyledik, roket yakıtı olarak kullanılır. Oksijen ise yanmayı sağlayan bir gazdır ama sonuçta su oluşmuş. Su ne yanıcıdır ne yakıcıdır. Su artık bambaşka özelliklere sahiptir. Çünkü bileşikleri oluşturan elementler kimyasal yöntemlerle bir araya geldikleri için kendi özelliklerini kaybedip başka başka özellikler kazanırlar. Evet, bileşikleri molekül yapılı bileşikler ve molekül yapılı olmayan bileşikler şeklinde ikiye ayırmıştık. Burada da yine molekül yapılı olanlardan birkaç örnek. Amonyak ve hidroklorik asit HCl. Bunlar molekül yapılı bileşiklerdir. Moleküllerin de atom kümeleri olduğunu biliyorduk. İki veya daha fazla çeşit atom bir araya gelince bileşik oluşturuyordu. Molekül yapılı olmayan bileşiği mesela yemek tuzunu örnek verebiliriz. Sodyum klorür. Gördüğünüz gibi düzenli bir atom yığınıdır bunlar. Düzenli bir yığın şeklindedirler. Elementler, bileşikler nokta noktayla gösterilir. Gençler, elementler neyle gösterilir? Sembollerle. Bileşikler neyle gösterilir? Formüllerle. Formülde oranlar da bellidir. Saf maddeler nokta nokta ve nokta noktadır. Nedir saf madde? İki çeşit saf maddemiz var. Elementler ve bileşikler. Yapısında en az iki çeşit atom bulunduran saf maddelere ne denir? İki çeşitse en az ne denir buna? Bileşik denir sevgili arkadaşım. Bunu da unutmayalım. Ve birkaç bileşik örneği görelim. Gençler şöyle bakalım.
Bileşiklerden su. H2O bu formülü. Gördüğünüz gibi molekül yapısı bu şekilde. Hayatın temel ihtiyaç malzemesidir. Temizlik, sulama gibi birçok alanda suya çok ihtiyacımız var. Hele şu günlerde bu pandemi sürecinde suya daha da ihtiyacımız var. Ancak ne yazık ki kuraklık kapıda, suyu da dikkatli kullanmak lazım. Buradan da bir kamu spotu yapalım. Karbondioksit solunumla biz dışarıya veriyoruz ama bitkiler de bunu alıp fotosentez yapıyorlar. Yani çok önemli bir gaz yine. Gördüğünüz gibi formül böyle. Molekül yapısı, molekül modeli bu şekilde. Yangın söndürme tüplerinde ve bitkilerin fotosentezinde kullanılıyor. Gençler, havadan ağır bir gaz olduğu için yangın söndürme tüplerinde havayla teması keser, ateşle havanın temasını, böylece yangını söndürebilir. Kükürt dioksit CO2 bu formülü, bu da molekül modeli. Hava kirliliğine ve asit yağmurlarına neden olur. Fabrika bacalarından falan havaya karışır. Çok fazla bir oranda olursa yağışlarla yeryüzüne indiğinde asit yağmuru olarak yağar. Sodyum klorür, yemek tuzumuz gençler. Gördüğünüz gibi molekül modeli yok. Nedir bu? Bu iyonik yapılı bir bileşik. Yani molekül yapılı olmayan bir bileşik. Gördüğünüz gibi düzenli bir atom yığını şeklindedir. Ama bir düzen var yani. Sofra tuzu olarak bilinir. Tereyağı ve margarin üretiminde kullanılır. Glikoz bildiğimiz basit şeker sevgili gençler. Bu karbonhidratların da yapı taşıdır. Molekül formülüne bir bakalım. Formülde ne görüyoruz? C6H12O6 oldukça büyük ve karmaşık bir molekül, öyle değil mi? Bakıyoruz buraya. Ne görüyoruz burada? Molekül modelini görüyoruz. Gençler bana sorsa dese ki işte bunun glikozun molekülünde kaç çeşit atom kullanıldı dese karbon, hidrojen ve oksijen derim. Değil mi? 3 çeşit. Ancak bana kaç tane atomdan oluşuyor bunun molekülü derse saymam gerekir. 6 bundan, 12 bundan, 6 da bundan toplam 24 tane atom kullanılmıştır. Evet, basit şeker besin maddelerinde bulunur ve vücudun temel ihtiyaç maddelerinden biridir. Enerjimizin temel kaynağıdır. Enerjimizi glikozlardan elde ediyoruz. Amonyak. Formülü bu şekilde. Molekül modelini burada gördüğünüz gibi temizlik malzemelerinde kullanılır. Patlayıcı madde ve gübre yapımında da kullanılır. Etil alkol. Gördüğünüz gibi molekül formülü bu. Molekül modeli de bu şekilde, yine karmaşık bir molekül ama moleküler yapılı bir bileşik. Kozmetik ürünlerde, alkollü içeceklerde, tıbbi cihaz ve laboratuvar malzemelerinde dezenfektan olarak kullanılır. Hele bugünlerde kolonyalarda dezenfektanların içinde oldukça yoğun alkol kullanıyoruz. Çünkü mikropları öldürücü bir özelliğe sahip. Evet, bir soruyla devam edelim.
Gençler burada bir takım element ve bileşik örnekleri verilmiş. Şimdi bunlar element midir, bileşik midir, atom çeşidi sayısı kaçtır, atom sayısı kaçtır bunları göreceğiz. Magnezyum nedir bu? Bu bir elementtir, bileşik değildir. Atom çeşidi sayısı için ne söylerim? Atom çeşidi sayısı yani tek çeşittir değil mi? Element çünkü bu. Atom sayısı tekli, bu yığın atomik yapılı olduğu için 1. Bakıyoruz buraya. NH3 gördüğünüz gibi en az iki çeşit olduğunca ne oluyordu bu? Bileşik oluyordu. Atom çeşidi sayısı ne? Bir azot, bir de hidrojen, iki çeşit kullanılmış. O zaman ne diyeceğim buna? İki çeşit. Atom sayısı kaç? 3 tane hidrojen, bir de azot. Toplamda kaç tane? 4 tane atom var bir molekülünde. CH4 metan gazı. Gençler iki çeşit olduğu için bu nedir? Bileşiktir. Atom çeşidi karbon ve hidrojenden oluşuyor. Yani 2. Toplam atom sayısı kaç? 4 hidrojen, 1 karbon, 5. H2. Gördüğünüz gibi tek çeşit var. Öyleyse bu nedir? Bir elementtir. Bileşik değildir. Atom çeşidi sayısı ne? Tek hidrojen. Atom sayısı kaç? Gençler bu molekül yapılı olduğu için H2 iki tane hidrojen birbirine bağlanmış diyor. Yani atom sayısı için ne diyeceğim o zaman? 2. Sodyum klorür. Bakıyorum sodyum ve klordan oluşmuş. Bu bir bileşik. Sodyum ve klor iki çeşit olduğu için atom çeşidine 2 diyorum. Sayısına ne diyorum? Birer tane bağlanmış yani 2. Geldik basit şekere. Farklı farklı olduğu için ne diyeceğim buna ben? Bileşik. Atom çeşidine karbon, hidrojen ve oksijen yani 3 çeşit. Sayısı nedir? Az önce de saymıştık. 6 karbon, 12 hidrojen, 6 oksijen toplarsak 24. O2 bu bir elementtir. Tek çeşit değil mi? Atom çeşidi sayısı 1. Atom sayısı ne? 2. Evet sevgili gençler, böylece konuyu bitirmiş bulunuyoruz. Henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.